Bak buradayız.
Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler abi. Böyle haftanın ilk günü yemeğe geldiniz herhalde.
Evet, aslında <laughs> aradan yemek çıkarttık diyebiliriz.
İki toplantı arası hızlı yemek mecburen. Evet.
Öyle bir şey oldu.
Süper. Ne toplantısı efendim, işler güçler?
Var bir şeyler, evet.
Gibi. Evet.
Proje biraz bilgi alalım ya.
<laughs> Ya Engin zaten vakitsizlikten Engin'i ben zor görüyorum bu ara.
Böyle sizin güzel
O kadar yoğun çalışıyor ki.
Evet, güzel, iyi, iyi gidiyor. Şimdi Evlilik Hakkında Her Şey Bitti benim artık son bölümüm yarın yayınlanacak. Belki söylemek lazım. Siz ne zaman yayınlarsınız bilmiyorum ama sürpriz de olabilir. Ondan sonra ha, iyi tamam, bu hafta içi izleyenler biliyorlardır o zaman.
hafta sonu zaten yayınlanacak cumartesi pazar.
Ondan sonra bir gene Netflix'te Ottoman Rising'in ikinci sezonu çekiliyor. Orada bir rolüm var. Cumartesi günü hatta iki seti aynı gün içerisinde koşturarak götürdük.
Oradan oraya oradan.
Şimdi Cengiz abiyle yaptığımız çok sevdiğim bir Orta Kafa Aşk var.
Cengiz Bozkurt dün de Altın Kelebek'te ödül aldı en iyi komedi erkek.
Bozkurt'la. Evet, o oradaydı. Aynen öyle. Beraber yaptığımız bir komedi var şimdi şeyde, Gain'de. Onun ikinci sezonunu çekmeye başlayacağız hemen yarın mı? Yok, Perşembe günü galiba.
Evet.
İşte abi koşturuyoruz çok şükür.
Abi şey dedi, aynı gün iki tane set dedim. Rolleri karıştırmadın değil mi abi orada?
Karıştırmıyorum abi, karıştırmıyorum. Ha, biri İngilizce, biri Türkçe olunca daha rahat.
Oradan oraya.
Oo.
Kesin karıştırmıyorum ya.
Evet ki karışması imkansız.
Aynen öyle.
Abi kaç dil biliyorsun?
Almanca öğrendim, İngilizce biliyorum, bir de Türkçe biliyorum işte.
Çok avantajını görüyor musun oyunculukta bunun?
Valla görmeliyiz çünkü artık uluslararası işler yapıyoruz. Çok da iddialı güzel işler yapıyoruz. Ve ülkemize de çok önemli yatırımcılar gelmeye başladılar. Büyük televizyon şirketleri gelmeye başladılar. Muhtemelen de yabancı diziler fazlasıyla çekilecek. Dolayısıyla biz de oyuncular olarak orada yepyeni fırsatlar bulacağız.
Mesela bütün oyunculardan hemen hemen artık insanların bir iki lisan yani dil bilmesi lazım. Yani İngilizce şart artık.
Öyle ya.
Evet, Can bile biliyor.
Aynen öyle. <laughs> Biliyor biliyor o.
Ha, İngilizce değil mi? Bak.
Biliyor, bir başladı, onlar da ufak yaştan başladılar tabii.
Ufak ufak başlıyorlar okullarda artık. Yani çok erken, bizim dönemimizden çok daha erken başlıyor artık çocuklar yani.
Değil mi?
Tabii ki.
Şu an Can patır patır
Aynen öyle.
Bir artık <laughs> yani
konuşuyor diyeceğim biraz da İngilizce.
Yani öyle olmasa da ama anlıyor yani neredeyse artık
neredeyse yazın herhalde. Evet.
Biraz daha ailede dönelim.
yavaş yavaş anlıyor.
Siz neler yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Sizin için nasıl?
İyiyiz. Programım devam ediyor benim. Sinema programımız var biliyorsunuz.
Evet abla.
Bir de şimdi bir işle anlaştım. Ona başlayacağım inşallah.
Ne olacak?
O da dijital bir platforma. Aralık ayında, Aralık sonunda dizi, Hayaller ve Hayatlar, bu Digiturk'ün beIN Connect'e bir işi.
Dizi, film.
Bakalım uzun zaman sonra ben de setlere dönüyorum artık.
Oo, sizin de bir ayrı özleminiz vardı.
Evet, evet, aynen öyle. Bir de Engin'le böyle hayal ettiğimiz bazı ortak sahne üstü projelerimiz olacaktı. Onlar için bazı hazırlıklar yapıyoruz ama onunla ilgili şimdi bir şey söylemeyelim. Bir iki haftaya çıkar
Evet yani
Vay.
ortaya.
bir iki hafta içinde bir de güzel, çok heyecanlandığımız bir projemiz var Beyza ile beraber.
Birlikte.
Evet, yani bir şey hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Onu da hayata geçiriyoruz artık.
Biraz onun için de koşturuyoruz.
Ya ben buradan şunu anladım.
<laughs>
Siz evet ikiniz de çok çok yoğunsunuz.
Tamam.
Evladınızla ilgileniyorsunuz ama sizin set başlayınca sizin iki tane set var.
Gel gel.
Ufaklık herhalde biraz.
Yok, onu asla.
Vallahi o hiçbir şey olmaz.
Her şey öncelik onda.
Her şey önce o.
Yani evet.
Biz olmasak bile sağ olsun müthiş bir dedemiz var, müthiş bir anneannemiz var, babaannemiz var.
Bir de birbirimizin saatlerini ona göre ayarlıyoruz. Yani benim çekim takvimim daha belli oluyor.
Ayarlıyoruz.
Engin'in boşluklarına denk getiriyoruz. Yani birimiz çalışırken birimiz mutlaka onunla oluyoruz.
Yardımcı veya dadı var mı abi?
Oluyor tabii.
Bir tane
Oluyor tabii.
Bir tane, bir tane.
ablamız var, evet. 2-2,5 senedir çok sevdiğimiz Can'a bizim ailemizden biri gibi oldu.
Var tabii.
Onunla beraber bir şeyimiz var. O da bazen anneanneye alıp götürüyor onu. Ama o genelde de boşluklarımızı denk getirmeye
Şimdi bitecek, hemen geliyoruz babacığım.
Can kardeşim.
çalışıyoruz. Can hiç öyle bir şey şu an anlayacak durumda değil. Kafa karıştırmayın.
Ben aslında mesaj sizeydi de ben espri yaptım.
Sağ olasın. Çok teşekkürler. Sağ olun. Mesaj alınmıştır abi. <laughs>
Mesaj alındı.
Ayrıca siz bayağı yoğun tempoda çalışıyorsunuz.
Sağ ol.
Birkaç yıl sonra konuşuruz bu konuyu.
Bakalım kısmet inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Afiyet olsun efendim.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.